Merhaba gençler. Şimdi size bugün e, ufak bir şey göstereceğim ama e, programınızı eğlenceli hale getirecek. Nedir bu? Fon müziği. Şimdi öncelikle projemizi dosyadan aça tıklayarak açalım. Evet. Şimdi bu projemizi daha önce de yapıyorduk zaten. Şimdi sahneme geliyorum. E, seslere geliyorum. Buradan ses beğeneceğim. E, kütüphaneden ses ekleyeceğim. E, mesela çalgılar. Müzik döngüleri diyelim asıl. Mesela ya da bu güzeldi. Bunu seçiyorum. Tamam'a basıyorum. Bakın buraya eklendi. Durduralım. Şimdi devam ediyorum. Ee, kodlarına geliyoruz. Dizilere geldim. Olaylar. Yeşil bayrak tıklanınca kontrol, sürekli tekrarla. Ee, sese geliyorum bu defa. Sesini bitene kadar çal alıyorum. Bitene kadar çal değil de sesini çal da kullanılabilir ama e, sesini bitene kadar çal, sesin tamamen sonuna kadar gelmesini bekleyip e, başa o şekilde dönmesini sağlıyor. Mesela ben bunun üstüne bir tane ya da altına diyelim bir tane daha ses eklersem, eğer sesini çal alıp altına bunu eklersem mesela şu iki sesi aynı anda çalar. Ama bunu değil de sesini bitene kadar çal alırsam bu sesi bitirir, ondan sonra ikinciyi çalar. Yani üstteki bitmeden alttakini aynı anda çalmaz. Aynı anda çalmasını istersek sesini çal alıp altına bunu koyabiliriz. Şimdi bunu koyuyorum, geri atıyorum. Ardından ee, çalıştırıyorum. Bakın ses çalıyor. Soru işaretine bastım. Çarpıya bastım. Soru işareti, geri butonum, çarpı. Bu şekilde bir fon müziği eklenebilir ve bakın sürekli çalmaya devam ediyor. İsterseniz bu ses düzeyini arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Mesela şurada buradan değil de direkt kodlarla yapalım. Ee, ses şiddeti yüzde yüz olsun diyor. Mesela bu sesimiz e, fon müziği olduğu için daha düşük sesle çalsın diye yüzde yirmi olsun yapabilirim. Çalıyorum. Bakın şu an yine müzik var ama çok daha kısık sesle gibi. Tam tersi arttırılabilirdi. Hadi bakalım sıra sizde. Görüşmek üzere.